Bugün yine özlem kokuyor her yan, İçimde ahlar kopuyor için için ve gözlerimden yağmur damlaları süzülüyor sağanak halinde. İsyanlar alt üst ediyor kalbimi, bağırıp çağırmak istiyorum özgürce. Özledim, özledim seni diye. Hıçkırıklara boğularak belki de küçük bir çocuk gibi, sonra boynuna sarılıp dakikalarca kokunu içime çekmek istiyorum. Tarifi yok ki içimde kopan fırtınaların ve tasviri yok yaşadığım, hissettiğim özlemin. Sadece tek bir kelime ama belki de en uzun cümle. Özledim.